Herkese iyi akşamlar. 20 dakikada ben Fatma Karaağaç, Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını bir bileni elbette muhatabına sormaya devam ediyorum. Bugün konuğum Profesör Doktor Murat Batı. Hocam hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese de selamlar bu arada.
Çok çok teşekkürler. Ekonomiyle ilgili bayağı böyle rüzgarı bol olan bir gündü. Önce enflasyon oranları açıklandı. Ardından memur zamları, emekliye gelecek zam miktarının ne olacağı tartışılıyordu günlerdir ama bugün Erdoğan'ın ağzından %25'lik bir bant duyduk. Sizle konuşacağımız konuların şöyle başlıklarını kısa bir geçeyim. Vergide adaletsizliğin nasıl ortadan kaldırılması gerektiğini size yine soracağım. Bunun dışında özellikle ihracatta çok ciddi bir ivme yakaladığımızı, 100 yılın rekorunu kırdığımızı söyledik ama bir yandan da cari açık verdik. Biz büyümeyi düşünmüyor muyduk? Başımıza niye böyle olaylar geldi? Bunun dışında birçok sorun daha olacak ama önce günün en sıcak maddesiyle başlayalım. Emekliye verilen %25'lik zam oranını düşündüğümüzde asgari ücrete yansıtılan %54.66'lık bir rakamdan bahsediyoruz ve aynı zamanda refah payından pay aldığımızı iddia ediyoruz. Bu iki oran arasında özel <laughs> sektörde olunca patrona yönelince iş orada biraz daha yukarıya çıkarılabiliyor ama devlete gelince burada patron reisimiz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elini cebine koymaktan mı kaçındı? Refah payı kimin cebinde?
Şimdi öncelikle bugün Cumhurbaşkanı çıktı biliyorsunuz, açıklama yaptı ama ben tahmin ediyorum bunu bir aydır ne çıkacağını tahmin ediyordum biraz ama özellikle 23 Aralık günü biraz daha tahminlerimi yoğunlaştırdım. Ben 25 ile 35 aralığında bir artış bekliyordum. Minimum 25, maksimum 35 olacağı yönünde. Ancak enflasyonun gerçekten 1.18 olacağını ben de tahmin edemedim. Yani TÜİK'in başarısı için kendisini kutluyorum burada. Müthiş bir oran açıkladı. O orana binaen aslında bu çıktı. Ben oranın biraz daha yüksek, yani yaklaşık %5'lerde en az oranı gibi bir oran çıkacağını düşünüyordum. Bu yüzden üzerine konulacak aşağı yukarı bir 8-9-10 puanlık bir refah payıyla beraber 28-29 belki %30'luk bir artış olacak, maksimum düzeyde olacağını düşünüyordum. Bununla beraber %30 yaptıktan sonra da bu yine bir siyasi sakız olabilecek bir söylemdi. Çünkü Ocak ayından sonra Temmuz ayında %42 artış yaptı. Bir %30 daha bunu beraber %85'lik bir artışa çıkaracaktı.
Evet.
Şu anda hükümetin memur ve emeklilere yaptığı ortalama artış %77,5 civarında. Bunu sanıyorum bugün yarın dile getirecekler ama buçuklu bir sayı olduğu için herhalde tama evirecekler. 78 gibi bir sayı ortaya çıkacak. Bu kimin cebinden çıktı? Tabii ki enflasyonla alakalı bir şey. Bugün akşam üzeri bayağı bir yoğun bir günden sonra markete uğrama ihtiyacı hasıl oldu. Markete bir uğrayınca ciddi şeyler vardı. Sıralar falan vardı. Özellikle bazı ürünlerin yarın itibariyle özel tüketim vergisinden kaynaklı olarak fiyatlarının değişeceği, hatta belki akşam üzeri değişeceği yönündeki izlenimden dolayı insanlar çok ciddi anlamda bir stoklama yapmaya başladılar. Bu yılbaşından önce de başlamıştı.
Bu fark kimin cebinden alıyor? Tabii ki bu olayın özü, düzü tabii ki vatandaşın maalesef cebinden çıkıyor. Yük de tamamen onların sırtına geldi. Çünkü fiyatlar genel seviyesindeki artış bu verilen zam kadar kesinlikle verilen zamın çok daha üstündeydi. Ama yine bizim atladığımız çok önemli bir şey var. Yine bir algı operasyonu var. Açıklanan değer enflasyon oranı Fatma Hanımcığım. Yani enflasyon oranı şöyle düşünün. Artış oranı. Bu oran fiyatlar genel seviyesi zaten yeterince yüksek. Bu da bizim gerçek satın alma gücümüzü zaten çok ciddi anlamda aşağı doğru çekiyor. Zaten aşağı vaziyette. Enflasyon oranının yavaşlaması tabii ki önemli güven anlamında ama fiyatlar zaten yükselmiş vaziyette. Bu yüzden gelirin ona endekslenmesi, ona yakın bir hale gelmiş olması gerekiyor. Yani bunu bizim toplu yazdığımız bir kitapta da dile getirmişti hocalarımızdan biri de şu ifadeyi kullanıyor. Genel bir ifadedir ama ben sonra orada görmüştüm. İşte arabanızla gidiyorsunuz, 100 basıyorsunuz, 100 kilometre hızla gidiyorsunuz. Birdenbire 70 kilometre hızla gitmeye başlıyorsunuz. Birdenbire %30 azaltmış oluyorsunuz hızınızı ama hala gitmeye devam ediyorsunuz. Yani araba hala ileri doğru gidiyor. İşte enflasyon denilen şey 100'den 70'e düşmek, bu enflasyonun düştüğü anlamı taşıyor. Ama fiyat ise arabanın ileri doğru gitmesi demektir.
Hı hı.
Fiyatlar hala artmaya devam ediyor. Yani bu anlamda ortaya çıkan veri kapsamında fiyatlar hala artış, yani daha doğrusu ileri doğru gitmeye devam ediyor maalesef. Bu münasebetle bu fiyatlar seviyesinde kişinin reel satın alma gücü, yani cebindeki parayla ne kadar mal ya da hizmet satın alacağı konusunda çok ciddi anlamda bir azalma var. Bunu kiraya da endeksleyebilirsiniz, ekmeğe de endeksleyebilirsiniz. Geçen sene Ocak ayında maaşıyla kaç ekmek alabiliyordu? Bugün %25 zamla kaç ekmek alabiliyor şeklindeki bir karşılıklı bir fiyatlama mekanizmasıyla, mutlak fiyatlama mekanizmasıyla da pekala
Tekrar alalım.
bunu da tutturabiliriz, görebiliriz.
Bir küçük kesinti oldu.
Sonuç,
Devam edelim.
tamam. Sonuç itibariyle sizin sorunuzun net cevabı tam olarak şu. Kimin sırtında kalıyor? Tabii ki benim, sizin ve diğer yurttaşların maalesef sırtında kalıyor bu artış. Çünkü fiyatlardaki artış %25'in çok daha üstündeydi. Bir yıl için yaparsak %77,5'un da çok çok üstünde. Geçen yıl benim sürekli tükettiğim ürünler var. O ürünlerin fiyatlarına baktığım zaman 3 kat kadar artmış oldu. Oysa benim gelirim, yani maaşım 3 kat artmadı. Bu da benim sırtımda kaldığının bir göstergesidir.
Şimdi şunu da biliyoruz. Dün de ihracat rakamları açıklandı. Yüzyılın rekoru denildi. Yine ithalatta ciddi bir girdi maliyeti var. Ondan dolayı yukarıya doğru evrilmesi var. Cari fazla verme gibi bir niyetimiz vardı ama cari açık verildi. Biz bu tuhaf dengeyi, bu sarmalı neden yaşıyoruz?
Ya bu her şey aslında dövize bağlı olmasından biraz kaynaklı. Yani yani bu bir domino etkisi yaratır normalde ekonomik sistemde.
Evet.
Birinden ya bir binayı düşünün. Binanın giriş katına zarar verirseniz diğer katlarda, üst katlarda bu konuda güvenilir olmaktan çıkar. Oturmak isteyen çıkmaz. Oturanlar da orayı tahliye etmek ister. Çok doğal bir noktadır. Bu her şey bu faizi indirme şeyiyle başladı, tercihiyle başladı. Tercih diyorum çünkü ona.
Evet.
Bu faiz, politika faizi indirme kararıyla beraber piyasadaki diğer faizler, bankaların kullandıkları kredi faizleri vesaire falan, onlar da çok bir o pozitif etki yaratmamasına rağmen politika faizi inmesiyle beraber özellikle döviz fiyatlarındaki artış, bizim ithalatımız bu noktada özellikle dövize bağlı olması hasebiyle de girdi maliyetleri ciddi anlamda artıyor. Ciddi bir girdi maliyetleri artınca fiyatlar genel seviyesi yükseliyor. Malın fiyatı artıyor daha Türkçe bir ifadeyle. İnsanlar da onu satın alamayınca maaş artışına gidiyoruz. Maaş artışına da gittiğimiz zaman yeni bir vergi ortaya çıkması gerekiyor. Ya çünkü onu finanse etmemiz lazım. Yeni vergi koyuyoruz. Vergi oranlarını ya da artırıyoruz. O da malın fiyatını bir anda artırıyor. Böylece dediğiniz bir sarmala doğru girmiş oluyoruz. Yani başlangıç noktasını iyi ayarlarsanız o zaman şeye dönebiliyor artık. Yani bir yerden bir dönemden sonra, belli bir süreden sonra, belli bir aralıktan sonra istediğimiz sonuca gelebiliriz kanaatindeyim. Ama dediğim gibi her şey nerede başladı? Dünya toz bulutu olduğu andan itibaren değil, biz faizleri indirmeye başladığımız andan itibaren bu süreç maalesef birbirini tetikler vaziyette artmaya başladı. Tabii insanların yatırım aracı olarak da döviz yani istikrarlı bir şekilde yükselmesi, tırnak içinde söylüyorum bunu. Çünkü hep artış yönünde bir beklenti vardı. Bu beklentilerle beraber döviz fiyatlarını da yukarı doğru hep çekmeye başladı. Böyle de olunca doğaldır ki maliyet anlamında da bir girdi maliyeti anlamında da diğerlerini de tetikleyerek malın fiyatını maalesef artırmaya doğru gidiyor. Bu da tabii ki ithalat ihracat sayılarının miktarlarını da doğaldır ki etkiliyor.
Peki, yani bir yandan evet bu maliyetler etkiliyor. İçeriye döndüğümüzde başka şeyler de yaşıyoruz. Mesela biraz önce maaşları konuştuk ama herkesi bir asgari ücretin ya da ortalama ücrette bir sabitlediler ve biz açlık sınırı ile yoksulluk sınırı arasında böyle oturduk kaldık. Yoksulluğun biraz altına tav oldu toplum. Biz buraya nasıl geldik? Yani bugün sendikaları görüyoruz. Sendika asgari ücrette Türk İş masaya oturmadan bandını açlık sınırının bir tık üstüne çekiyor ve ardından da 9.000 lirayı vermediler biz gidiyoruz diyor, pılını pırtını toplayıp gidiyorlar ve bugün de görüyoruz ki yine Memur Sen'in başındaki kişi bu mevcut koşullar içerisinde bir şeye ikna oluyor. Diyor ki ben yoksulluk sınırının altına tavım. Şimdi bu ortalama ücret olayı <clears throat> en başa geleyim. AKP'nin idealleri vardı. İşte milli görüş gömleğini çıkardı ve Avrupa Birliği hayali 25 bin dolar kişi başına düşecek bir milli gelirden vesaire bahsetmişti. Şimdi o orta sınıfa da aynı zamanda hitap etmişti. Öyle ya da böyle orta sınıftan da bir gelir elde etmişti. Oy anlamında bir katkı sağlamıştı. Şimdi o orta sınıfı ortadan kaldırıyor.
Ve çok yoksullar ya da açlık sınırında yaşayanlar ve çok zenginler var. Bu dengeyi Türkiye taşıyabilir mi?
Vallahi çok kapsamlı bir soru soruyorsunuz. Yani bunun için herhalde saatlerce konuşmak gerekir. Bu dengeyi karşılar mı? Bir kere taşıyabilir mi Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Çok zor. Yani yükümüz çok ağır. Bir kere içeride çözmemiz gereken çok ciddi sorunlar var. İşsizlik oranları var. Dediğiniz gibi az önce konuştuğumuz gibi cari açık mevzumuz var her zamanki gibi. Kur problemimiz var. Vergi problemimiz var. Bütçe problemimiz var. Artık her yıl yılda iki kez asgari ücretimi güncelleyeceğiz. Memur maaşlarını mı güncelleyeceğiz? Yeni bir ek bütçe mi yapacağız? Türkiye'de
Özür dilerim. Bloomberg'e açıklama yaptı. İkinci bir güncelleme olmayacak dedi asgari ücretle ilgili Bakan Nebati.
Çok özür dilerim ama ben şunu buradan söyleyeyim. Önceki sene sanıyorum Habertürk'te bunu net söylemiştim. Afşin'in programında burada da net söyleyeyim. Ben bu ülkede bakanların ne söylediğini beni çok bağlamıyor. Onu söyleyeyim size. Çünkü bakan bir şey söylüyor, ardından Cumhurbaşkanı söylüyor, konu bambaşka bir yere gidiyor.
Evet.
Bu yüzden bakanın ne söylediğinin hiçbir önemi yok. Altını çizerek belirtiyorum. Bu ülkede bir şey olacaksa ya Cumhurbaşkanı çıkıp direkt söyleyecek, ben öyle duyacağım onu, okumayacağım da duyacağım.
Evet.
Ya da resmi gazetede yayınlanacak. O yüzden bakanın ne söylediğinin bu anlamda bence herhangi bir kıymet harbiyesi yok bu anlamda. Onu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Hatırlarsanız geçen sene de yine Çalışma Bakanı Sayın Bilgin çıktı, şey dedi, hani asgari ücret asla güncellenmez dedi ama bir hafta sonra güncelleme sinyali verildi. 2 hafta sonra masaya oturduk. Yani hiç
Ama bir yandan da dün şunu söyledi, dün değil 2 gün önce, yahu dedi şimdi asgari ücret kadar bir oran zam yapılacak, bu akla hayale uygun değil, saçma sapan veriler. Ayrıca dedi açlık sınırı öyle 7.000'lerin üzerinde değil. Bir kişinin 1000 küsür TL, 4 kişinin 4000 küsür TL. Yani açlık sınırından ne anlıyorsunuz dedi. Buna ne diyorsunuz?
Vallahi yani herhalde ders anlatmayayım şimdi. <laughs> Böyle bir söyleyeyim de size yani açlık sınırında. Ya ilginç. Şimdi ortalama ücrete döndü asgari ücret. Yani benim babam memur emeklisi, devlet memur emeklisi. Şu anda aldığı yeni zamla beraber asgari ücretin altında kaldı maaşı. Net bir şekilde bu açlık sınırının altındalar mı? Bence altındalar. İki kişi yaşıyorlar. Anne ve babam beraber tek maaşla hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Açlık sınırının altında. Bunu görmemek saçma sapan. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bazı hani görme melekileri derler. Kapandı falan. Onu görmediler herhalde. Nasıl görmüyorlar? Bir sürü insan var bu konumda, bu durumda. Peki nasıl hayatlarını idame ettiriyorlar? Daha çok tasarruflarını ya da geliri biraz daha iyi olan çevresindeki insanların desteğiyle dönüyor işte. Bizimkilerin benim olmam gibi. İşte destekleriyle kendi hayatları üzerinde, ayakları üzerinde kalıp hayatlarını idame ettirebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden Bakan Nebati'nin bir de asgari ücret güncellemesinin olup olmayacağı şeklindeki söyleminin pek kıymetli bir harbiyesi yok. Onu baştan söylüyorum. Olduğu zaman ayrıca konuşuruz tekrar. Normalde biraz öngörülerim kuvvetlidir benim ama bu şekilde giderse buna evrilecek tekrar. Tabii seçimin tarihi de çok önemli. Onu baştan söyleyeyim. Seçim Haziran sonrası.
Bir erken seçim durumu var galiba hocam. Şöyle bir gerçek var. Bugün ilk defa Devlet Bahçeli'nin grup konuşmasında erken seçime de zamanda seçime de varız denildi. Hissi kablel vuku bu iş Nisan'ın son haftası gibi çözülmesi bekleniyor ama ona da muhalefet kendi şerhini düşüyor. Tav değiliz, ikna olmayız diyorlar. O zaman 18'i yani Haziran'sa eğer, ama o zaman da şöyle bir gerçekliği var. Bunun Haziran'da olma ihtimali zaten sıfır. O haftalar sınavlar var. Eğer ikinci tura kalırsa bu durumda da Temmuz'da ikinci tura gideceğiz. O da çok mümkün değil. Kimsenin de kabul edebileceği bir tarih değil. Katılımın düşeceği düşünülüyor. %85'in altına düştüğü anda katılım muhalefet kaybediyor.
Kaybediyor tabii ki. Ama bir şöyle de bakmak gerekiyor. Ben hala şey tarafındayım. Benim çok muhalif görünümlü olup da iktidar partisine oy verip de çok iktidar partili görünüp de muhalefete oy veren çevremde insanlar var. Görüyorum. Hani bu seçim çok daha belirleyici olacak. Çok açıkçası. Nasıl bir sonuç olacak? Bu dediğim gibi bütçenin daha doğrusu kesenin ağzını Sayın Cumhurbaşkanı açtı. Çok net. EYT'lilerle başladı. Bu bir seçim. Yani bu sosyal devlet değil, sosyal seçim devleti olduk biz şu an itibariyle. Seçimler aşamasında bunu yapıyoruz. EYT'den dolayı yaklaşık 2 milyon 250 bin kişiyi EYT'liden kaynaklı emekliliğe evirdi bunu. Bu emekliliğin finansmanı ne kadar olacak konusunda henüz bir plan program yok. O da ayrı bir tartışma konusu. Onu ayrı bir noktaya koyuyorum. O başka bir mevzu.
Bütçeye yük olmayacakmış.
İki,
Bugün Nebati dedi.
yok, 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 yok. Hiç. Onlar dediğim gibi onlar hepsi henüz daha ortada bir şey yok. Bu EYT'li kısmı bir anda çıktı. Plan program yok. Reuters bir araştırma yaptı normalde. Bunu yaklaşık 150 milyar TL'lik kısma bir yıllık ödeme. 300 milyar da kıdem tazminatlarını tutacağı yönünde tahmini bir sayı açıkladı. Geçenlerde bu sayı tabii ki tamamen tahmini bir sayı. Acaba kaçı emekli olacak? Emekliliği tercih edebilecek mi birçok kişi? Yani onun da böyle bir durum var. Çünkü mevcut koşullarda emekli aylıkları olası bir durumda EYT ile emekli olursa asgari ücretin çok altında kalacağı için kişi çalışmaya devam etmeyi isteyebilir bu anlamda. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani 2.2
Ama orada da şunu söylüyor. Mesela bugün sabah gün başlıyor yapıyorum ben. Orada da birçok yandaş gazetede özellikle nasıl çifte maaş alınacağını, aradaki farkı, 9.000 liranın üzerinde bir asgari ücretin üzerinde bir EYT maaşı olacağı, yani emekli olunca gelecek maaştan bahsediliyor. Bunun dışında ama bir şeyi daha görüyoruz. Şimdi SGK binasının içerisine giriyor vatandaş, çıkıyor ve önlerinde bir rakam var. Yani borçlanma gün sayısını tamamlayabilmek için borçlanıyorlar. Mesela biri 79.000 TL'den bahsetti. Gidip kredi çekecek bankadan, 79.000'i kapatacak ve emeklisini bankaya bağlayacak.
Şimdi tam olarak ne zaman emekli olacak bu kişi?
Yani ya kanun henüz çıkmadı ama bu 15 daha sonra Ocak ayından itibaren geçilmesi bekleniyor.
Hı hı.
Zaten resmi gazetede bir yayınlanınca hemen yazarım ben de tam olarak detaylarını. Henüz daha söylemlerle, duyumlarla hareket ediyoruz. Bu biraz zor ama ben 2.2 milyon, 250 bin, 2.2 milyon kaç kişi ise emekli olacağını sanmıyorum açıkçası. Belli bir kısmı zaten dışarıda kalacak. Çalışmak istemeyecek. Çünkü tekrardan iş bulabilme ihtimali zayıflayacak. Bakın bu da çok çok önemli bir şey. İşverenlerin belki işine gelebilecek bir noktada ama kıdem tazminatı vermek istemeyecekler. O yüzden çalışmalarını isteyecekler. Bir kısım da çalışmaya devam edecek. Belki asgari ücretin üzerinde biraz da artış yaparak devam edecek. Ama olası bir durumda bu sabah söylediğiniz haber kanalında söylediği şekilde devam ederse bu tamamen kayıt dışına doğru da evrilecek. Yani o bir kesim de emekli olacak. Emekli olduktan sonra tekrar orada çalışmaya başlayacak ama başladıktan sonra emekli olup tekrar çalışanların tekrar sigortalı olmaları gerekiyor. Ona sosyal sigorta destek primi deniyor. Onu almayacak. SGK bu anlamda yeni bir gelirden mahrum kalacak. Hem gelirden mahrum kalacak hem sisteme dışına para aktaracak maaş olarak. Ondan sonra biz bu işlemlerden dolayı belli bir tutarda işte asgari ücret üstü için konuşuyorum. Bir gelir vergisi alacağız. Ondan mahrum kalacağız. Akabinde bu kişiler aynı zamanda daha düşük bir maaşla çalışmayı tercih edecekler. Çünkü yerine çok daha rahat birini bulabilecekler. O yüzden bu tamamen saçma sapan şey olan bu aslına bakarsanız. Yani öyle bakmak lazım. O yüzden sarpa saracak bu durumun kendisi ama nereye varacak bu sorun?
Vergi dilimleri için de dağ fare doğuracak demiştiniz. EYT için de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Anladığım bu benim. Yani buradan 2 milyon 250 bin ilk etapta emekli olması namümkün.
Evet.
Bir de üstüne üstlük bu senelere yayılırsa 3-4 yıl içerisinde 5 milyonu bulması gerekiyor. Hesaba göre öyle bir rakam çıkıyor ortaya.
Şimdi,
Orada da çalışanla emekli denkliğine baktığımızda, nüfus artış oranına baktığımızda yine mantıklı bir şey yok gibi görünüyor ama bu aynı zamanda bir hak.
kesinlikle bir hak. Bu hakkın her zaman yanındayım, olması gerektiğini düşünüyorum. İnsanların hak ettikleri dönemde istirahat etmeleri, kalan ömürlerini tamamen refah içinde yaşamaları gerektiği konusunda sosyal devlete de full inancım da tam olarak devam ediyorum ve hayata da hep böyle baktım. Tüm üniversite hayatım boyunca da öğrenciliğimde de hep böyle baktım.
Hı hı.
Bunun mücadelesiyle de yaşadım. Bu konuda hiçbir beis yok. Kesinlikle karşıda değilim. Aması şu, plansız programsız gidilmesiyle alakalı. Bu EYT kısmında tabii ki bu net bir matematiksel bir olay değil ama özellikle vergide şöyle bir şey var. Bu genel olarak da çok önemli bir vergi düşünürü var. Şu ifadeyi kullanır. İktisatçı aslında da bakarsanız her zaman vergide her zaman 2 kere 2 4 etmez. Kuralımız tam olarak budur. Bu yüzden her zaman 2 kere 2 4 etmediği için de biz bu matematiksel kısmını yani bakın tahmini matematik her zaman için sapabilir. Kesin matematik sonuç tamdır bizde. Mesela vergi dilimi mevzunu ben hesaplarken %10'a ve yüzde tam hesapladığım ve yazı yayınladığım tarih tam olarak şöyle dilimler açıklandığı gündü. Çünkü kesindi.
Ve böylece ilk dilim 105 bine çıkınca da oran da %10'a da düşünce biz bu noktada ne yaptık?
Evet.
Hemen basit bir hesap yaptım. Ben 363 lira yıllık bir kişinin eline 20 bin lira maaş alan birinin eline para geçiyor. O yüzden saçma bir uygulamaydı dedim. Sendikaları ve bunu destek veren herkesi eleştirdim. Yani bunun için uğraşmamamız gerekiyordu. Ben de bir ücretliyim. Beni de temsil edip televizyonlarda boy gösterip bunu dile getirip sonra da bir boş bir balonun çıkması beni de rahatsız etti. Çünkü onun daha farklı bir çözümü var. Çok teknik konuşmuyorum ama o çözüm yapılmış olsa 20 bin liralık maaş alan birinin eline 7280 lira fazla bir para geçecekti bu yıl. Bu da birçok kişi için çok önemli bir para. Benim için çok olmayabilir ama o birçok kişi için çok önemli bir para.
Hı hı.
Yıllık 7280 TL. Aynı şey EYT için de geçerli bu. Yani önce bir kanun çıksın, şartlar bir belirlensin bence, bir görelim. Ondan sonra bence konuşalım. Çünkü özellikle bu gibi olaylar olduğu zaman bulunduğum hangi ildeysem böyle esnaf lokantalarına gidiyorum, oturuyorum, konuşuyorum. İşte sakin saatlerde gidiyorum, garsonuyla kasadakiyle falan konuşuyorum. Ne istersiniz, ne kadar istersiniz? İşte asgari ücretin ne olmasını bekliyordunuz? EYT'li var mı, olmak istiyor musunuz gibi. Benim şu ana kadar konuştuğum hemen hemen birçok kişi, öyle söyleyeyim size. EYT durumunda ne kadar maaş alacağına bağlı onun EYT'den emekli olması.
Hımm. Ya, ama şöyle bir gerçek de var. Şimdi, evet, EYT'lileri konuştuk. Orada bir belirsizlik, flu bir durum var. Bunun ayakları yere basabilmesi için gerçekten oturup mesela Bağkur'la aynı zamanda SGK'lı olanı ya da işverenin sigortasıyla ilerleyen kişi arasındaki o 4A, B ve C'deki ayrımın da ortadan bir şekilde kalkıyor olması gerekiyor. Orada da bir dengesizlik var. Yani kişi o kadar yüksek bir meblağ ödüyor ki en düşük maaş 3500 TL'ydi. Bu zamlarla birlikte 3400 küsür ödemesi gerekiyor. Bağkurlu için söylüyorum, eğer kendi işini çalıştırıyorsa. Orada da tuhaf bir dengesizlik var. En düşüğü için konuşuyoruz bunu. Eğer bu emekliler, mesela bazı emekliler de Z kuşağından özür diliyor, yapabileceğimiz bir şey yok diye. Yahu <laughs> öyle bir yapabileceğimiz bir şey yok diye bir gerçeklik olamaz. Devlette her şeyin devamlılığı esassa burada da bir devamlılığın esas olması gerekiyor. Ve sizin söylediğiniz o şerhleri bir kenara koyuyorum. Eğer ki netleşirse Ocak sonu ya da Şubat başı gibi tekrar yapalım bir yayın ve onu konuşalım.
Olur.
Ama vergi adaletsizliğini, Türkiye Cumhuriyeti, evet, özellikle maaşlardan alınan, zenginden az ve vergi alınması, asgari ücretliden ya da düşük maaşlı kişilerden daha fazla vergi alınıyor ama genel olarak vergilerin tamamını düşündüğümüzde mesela gıdada bulunan vergiden bahsediyoruz. Mesela özel tüketim vergilerinden bahsediyoruz. Özellikle alkollü içecekler üzerinde keyfi arttırımlara gidildiğini görüyoruz.
Bütün vergi sistemine baktığımızda adalet nasıl sağlanabilir?
Vallahi çok zor. Dedim ya, çok zor sorular soruyorsunuz. Yani keşke burada Nebati otursaydı çok daha doğru cevaplar verir miydi bilemiyorum ama <laughs> muhatabı onun ama biz ne yapabiliriz?
Ben belki gözleri ışıl ışıl olurdu, şiir okurdu, bilemiyorum.
<laughs>
<chuckles>
Hepsi olabilirdi. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim ya. Vergide adalet kısmı tek bir kanalda değil. Sadece dolaylı vergiler, ÖTV'yle de olacak olan şey değil. Bizim birçok noktamızda adaletsiz uygulamalarımız var. Fazlasıyla var hatta söyleyeyim size. Örneğin bu özel tüketim vergisiyle ilgili. Özel tüketim vergisi bizde 1 Ağustos 2002'de yürürlüğe girdi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sadece mallar üzerinden alınan ve sadece belli bir mal grubuna, 300'e yakın mal grubundan alınan, içinde işte beyaz eşya, cep telefonu makinesi, benzin, otomobil, alkol, tütün gibi ürünlerden alınan bir tür şey. Vergi, özel tüketim vergisi ve malın üretim ya da ithalat aşamasında bir kez alınıyor. Malın da fiyatın üzerine konuluyor. Üzerinden bir de KDV hesaplanıyor. Yani double vergileme denilen bir şey yapılıyor burada. Bu gerçekleşiyor bizde. Peki bu ürünler nasıl seçildi? Öyle tesadüfen mi seçildi? Yok. Bu özel tüketim vergisi, bunun Avrupa'daki tam adı da excise tax aslında. Yani tüketim vergisi. Avrupa'da da birçok yerde daha önce de uygulanmaya başlandı. Bu verginin getirilme nedeni ise bizde bir tür Ramsey tipi vergi dediğimiz bir şey var. Yani zorunlu ürünlerden alıyor ki devlet tahsilatını daha rahat yapsın.
Hı hı.
İnsanlar tüketmekten kaçamasınlar. Mesela benzin gibi, hani insanlar, sizin arabanız vardır, geziyorsunuzdur. İşte ben okula gidiyorum, benzin kullanıyorum. Valla benzinin fiyatı ne olursa olsun herkes almak istiyor. En fazla bir şekilde kalıyor. Sayın Melih Okur'la konuşmuştuk mesela önceki sene. Fiyatlar bir arttı. Hocam İstanbul boş dedi. 2 gün bekleyin, 2 gün sonra çözülür dedim. 2 gün sonra arttı gerçekten. Çünkü alışıyoruz biz. Su gibi, denize girer gibi giriyoruz, hemencecik alışıyoruz. Maalesef, maalesef diyorum buna. Bu yüzden bunu kullanıyoruz. Bu gibi ürünlere işte tütün bağımlısı biri, sigara bağımlısı biri, işte fiyatı ne olursa olsun artıyor, maalesef artıyor. Artınca adam tüketiyor. Bırakan kişi sayısı çok az. Maalesef çok az. Yani maalesef keşke bırakabilsek, ben dahil olmak üzere. Ama çok zor. Hala tüketmeye devam ediyoruz. Uzatmayıp şu cümleden bahsedeceğim. Bu ürünlerden alınan bir vergi. Özel tüketim vergisi. Devlet de bunu çok iyi bildiği için bu ürünlerin üzerine tek seferlik bir vergi koyuyor. Üretim aşaması ya da ithalat aşamasında alınıyor, üstüne bir de KDV koyuyor. Tahsilatını yapıyor. O yüzden baktığımız zaman KDV ile ÖTV'nin bu anlamda ikisinin toplamı toplam vergileri yarısı. Yani devlet 1000 lira vergi topluyorsa 500 lirasını KDV ÖTV'den alıyor. Ben size bir soru sorayım. Siz Maliye Bakanı olsanız, siz Maliye Bakanı koltuğuna bıraksak, desek ki bu 500 liralık vergiden mahrum kalmak adına bunları sıfırlayalım mı desek mümkün değil. Ben söyleyeyim size. Bakın <laughs> çok açık söyleyeyim. Şöyle eğri oturalım, doğru konuşalım. Ama bunu bizim azaltmamız gerekiyor. Bu tartışmasız. Bunu azaltmamız gerekiyor. Makul bir şekilde devam etmemiz lazım. Ondan sonra o yüzden çok makul bir şekilde gitmek lazım. Yani popülist söylemler çok şey yapmıyor. Özellikle vergiyle ilgili popülist söylemler. Bir de sonuç bir yere gitmeyince ben hemen oturup yazıyorum gazetede. Yani sonra ya siz niye bunu İşte neden muhalif oluyorsun? Ona da mı niye muhalif oluyorsun? Aslında ben doğruyu bulmak için sadece yazıyorum bunu. Bu yüzden ihtiyaç var bunu özel tüketim vergisine.
Şimdi
Adaleti nasıl sağlayacağız? İşte bunu yapacağız. Oranları çok düşük tutacağız. Ama özellikle alkol ve tüketim gibi olaylarla ilgili özellikle bunu Bülent Arınç demişti bir dönem. Tüketmeyin diye artırıyoruz demek tamamen yaşam hakkına müdahaledir. Bu bir anayasal suç.
Yaşam tarzına direkt müdahale. Bu zaten yasalarla düzenlenmiş bir şey.
Evet.
Yani bunun bir piyasası var.
Anayasa.
Ve siz bunu zaten bundan gelir elde ediyorsunuz. O kadar da kolay değil. Sizin için de vazgeçilmez bir şey. Oradan gelen geliri düşündüğümüzde. Bir de son olarak hani çok da süreyi aşmayalım. İnsanlara hani 20 dakika deyince 20 dakikada kalalım istiyorum genelde ama bazen aşıyorum da. Orta gelirliye bir konut projesi var. Bakabildiniz mi bilemiyorum. Hani dar gelirliye yapıldı.
Birazcık.
Bugün ben bir detayına baktım. Yeni Şafak'ta var detayı. Şimdi orta gelirli dediğimiz kişi ne kadar maaşa sahiptir? Hocam önce o rakamı sizden alayım. Bir orta gelirli ne kadar maaş almalı?
Valla Sadi Uzunoğlu Hoca'ya göre 40 bin lira yoksulluk sınırı demişti.
Peki.
Binar Hocam da benzer bir şey söylüyordu.
Biz 25-40 bin arası böyle bir bant belirleyelim kendimize ve şunu söyleyeyim.
Orta gelirliyim ben o zaman. Tamam öyle.
Hiç konut sahibi olmaması gerekiyor ve birinci derece yakınında da konut sahibi olmaması şartı var. Orta gelirliyi siz nasıl tanımlıyorsunuz? Şart bu.
Vallahi çok ilginçmiş. Bu arada ben şu düzeltmeyi yapayım. İçişleri Bakanlığı da bu hatayı çok yapıyor. Birinci derece demek sadece kişinin çocuğu ve anne babasıdır bu arada. Kardeşi ikinci derece yakındır. Bunu Cumhurbaşkanı özellikle pandemide İçişleri Bakanlığı da özellikle genelgelere yazdı defalarca. Çok ciddi bir gaf yapıp duruyoruz. Buradan da ne olur eğer biri duyarsa <laughs> ne olur? Birinci derece anne baba çocuk.
Gazetede olanı söyledim. Birinci derece yakını, anne babası, işte abisinde, ablasında neyi varsa
Tamam. Abisi ikinci derece.
olmayacak. Yani üstünde bir mülk olmayacak deniliyor ve kendi üzerinde zaten bir mülk olmaması gerekiyor. İyi de ve hiç daha öncesinde mesela düşük faizden birkaç şartı daha var. Düşük faizi de yine bir oran, belli bir oran. 0.63 ile 0.97 arasını kullanabilmesinin de işte belli bir maliyetteki daireye, mesela artık 1 milyona daire var mı bilmiyorum. İstanbul'da yok benim bildiğim.
Yok, mümkün değil, zor.
Ama 3 milyon, 5 milyon o da çevrede, yani şehrin çeperlerinde belki bulabilirler. Bu bağlamda baktığımızda da bunu dengeleyebilecekler mi? Bazı müteahhitler de bu işin içerisine girecek. Yaptıkları toplu oldukça oranı yüksek, konut sayısı yüksek olan projeleri için herhalde diye düşünüyorum. Orada da bir hareketlilik başlayacak. Şimdi bu gerçekten orta sınıfın tanımı mı değişti? Herkese yoksul yapıyoruz, ortalama maaşa tabi tutuyoruz derken buradaki bu projeyi nasıl buldunuz, nasıl değerlendirdiniz?
Valla projeyi çok incelemedim. Biraz baktım ama orta sınıf yok ülkede. Onu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Tanım da yok o yüzden. Yani açlık sınırına tabi olan var ve olmayanlar var.
Orta sınıf denilen çok çok bir art bir kesim olabilir ama sizin verdiğiniz tanıma göre ben orta sınıfa giriyorum. Ama pek ortada hissetmiyorum kendimi, öyle de ifade edeyim.
Hı hı.
Ondan sonra böyle biraz daha düşük altlarda hissediyorum doğal olarak. Profesör olmama rağmen öyle hissediyorum açıkçası. Bu böyle bir şey yaparlarsa ne olur? Ya iyi bir şey olabilir tabii ki ama herkesin konut edinmeyle ilgili ama bunu tabii ki her türlü sosyal projeye ben destek veriyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum ama nasıl sunulduğuyla alakalı bir şey. Bunlar böyle bir netleşsin. Yeni Şafak yazmıştır. Ne yazmış bilmiyorum, ben takip etmiyorum onları hiçbir şekilde. Ama bir şekilde böyle bir ortaya çıksın, bir görelim nedir, ne değildir.
Hı.
Bir bakalım. Onun üzerine size yine söz vereyim. Size cidden sadece bununla ilgili bir program yaparız sizinle.
Olur. Yani
Hazırlanırım size böyle. Çıkartırım tabloları falan.
ama o zaten bugün gördüğüm bir detaydı. Büyük olasılıkla ama bu şart gelecektir. Yani yakın akrabaları ya da ailenin içerisinde birinin üzerinde konut olmaması
Mümkün. Kime ev satacaklar öyle? Mümkün mü?
Bu şeye de benziyor. İşte dul bir kadının bir çocuğunun olma şartıyla beraber konuta bir şart getirilmişti. İşte 500.000 TL civarındaki bir konut için herhalde.
Evet.
Yani bu abidik gubidik herhalde 3 ya da 30 diyelim. Hadi 3 demeyeyim de 30 kişi var sanırım. Böyle tespit ettikleri insanlar. Hani nasıl üniversitede kadroya göre insan belirliyorlar ya da işte koşullar belirliyorlar.
Maalesef.
Burada da aynı herhalde gerçeklik var. Yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Her zaman konuşuruz. Ne zaman arzu ederseniz.
Çok çok teşekkür ederim. 20 dakikada bugün sona geldik ama gün başlıyor da yarın 8.30'da karşınızda olacağım. Yayını beğenmeniz, yorum yapmanız, paylaşmanız ve abone olmanız önemli. Kanalın patronu çünkü sizsiniz. Kanalın büyümesi sizin elinizde. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Selamlar herkese.